Herkese merhabalar. on beşte on programından yine bir birlikteyiz, bir aradayız. Bu haftaki konuğumuz Türkiye Beyazay Derneği'nin yurt dışındaki şubelerinden biri Hollanda Beyazay. Bu hafta konuğumuz. Hemen e, malum kısım e, süremiz kısa. Hemen hiç sözü uzatmadan e, konuya giriyorum. Aynur Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ilk evvela ben e, ilk önce Genel Başkanımız Lokman Ayva Bey olmak üzere diğer şube başkanlarımıza ve bizi izleyen herkese Hollanda'dan kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.
Biz de Türkiye'den o selamları size iletiyoruz. E, Şube Başkanımız Aynur Hanım'ın yanında bir de yönetim kurulu üyesi, Başkan Yardımcısı Fikret Bey bizimle. Fikret Gür, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
E, hemen kısaca sizi tanıyalım. Önce Fikret Bey, sonra Başkan Hanım'ı tanıyalım.
Ben Fikret Gür, kırk iki yıldır Hollanda'dayım. Üç çocuk babasıyım. altı yıldır Beyazay Derneği'nde görev alıyorum.
Hollanda'da ne işle meşgulüz?
Şu an bir elektrik sektöründe, yani gemi sektöründe elektrik üzerine şeflik yapıyorum.
Çok,
Projeler takip ediyorum.
çok güzel. Aynur Hanım, sizi de hemen kısaca tanıyalım başkanımızı.
Evet, ben e, otuz üç senedir Hollanda'dayım. E, bir zor e, bakım şirketinde, özel bakım şirketinde sektöründe çalışmaktayım. Planlamada Horeca bölümünde ayrıyeten ufak bir ticaret e, yapıyorum. altı senedir BEYAZAY Derneği'nde aktif aktiviz. dört senedir aktif başkanlığını üstlendim. Bu derneğin başkanlığını yapıyorum yönetim kurulu üyelerimizle. Güzel çalışmalar çıkarmaya çalışıyoruz onlarla birlikte. Evliyim, iki tane çocuğum var. Bir oğlum, bir kızım var.
Ben otuz üç senedir Hollanda.
Evet, evet Feyza Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen e, biliyorsunuz e, on beşte on programında e, hedefimiz on beş dakikada Beyazay'ı ne kadar çok anlatırsak o kadar kâr. Hızlıca hemen e, Hollanda Beyazay'dan bahsedelim. Sizin bir vizyon projeniz vardı değil mi? Hemen ondan bahsedelim.
Evet, evet.
Doğa engel tanımazdı galiba, değil mi?
Evet, doğa engel tanımaz. Ben e, geçen sene e, biliyorsunuz iki bin yirmide pandemi e, meydana çıktı. Pandeminin gelmesiyle birlikte neler yapabiliriz? İnternet, e, e, Zoom üzerinden programlar, programlar yaptık ama e, genelde biz geleneksel iftar programları yapıyoruz ama iftar programı da yapamadık. Dolayısıyla paketleme, e, Ramazan paketleri, bayram paketleri dağıttık biz üyelerimize.
E, bunu da e, Y T B desteğiyle yaptık. Y T B'de çok güzel bir e, iş çıkardık aslında. Geçen sene e, Yurtdışı Türkler ve Avrupa Toplulukları Başkanlığı e, bizleri ziyaret ettiler sağ olsunlar. Bu anlamda e, bizlerle e, sizlere neler yapabiliriz, sizlerle neler yapabiliriz, e, nasıl yardımcı olabiliriz diye söylediklerinde biz de dedik ki yani bu pandemi döneminde çok güzel projelerle biz geliriz yani siz yeter ki bize destek çıkın. Tabii ki herkesin e, bu pandemiden dolayı herkes sıkıldı, e, evlere kapandı, yani bunaldı. Dolayısıyla biraz e, pandemi süreci e, kuralları gevşetildi. Biz de bir beyaz oy, Beyazay olarak e, bir proje geliştirdik. Engelli dostların doğayla birleşeceği tohum ekiminden başlayıp ürün yetişene kadar her türlü işlemlerin yapılabileceği bir hobi bahçesi düzenledik. Her cumartesi engelli dostlarımızla buluşuyoruz. Kendilerine ayrılan bahçede ekiyorlar, suluyorlar. Tabii ki orada önemli amaç onları bir araya getirmek, onların bir şey yapabildiklerini kendilerine gösterebilmek. Onlar da çok zevk alıyorlar. Hem e, gerek anneler olsun, babalar olsun, hem gerek kendileri birbirleriyle konuşarak vakit geçiriyorlar. E, tabii ki çay, kahve, şu anda Ramazan ama Ramazan'dan önce başladık biz. Çay kahve molalarını da unutmuyoruz. Orada çok güzel sohbetler meydana geliyor. Hepsi bir, birbirinden memnun ayrılıyorlar yani çok şükür. E, bunu başardık yani.
Bu rutin olarak her cumartesi yapılıyordu.
Projemiz devam edecek.
Ramazan arası mı verildi şu an?
Yok, Ramazan arası da verilmedi ama hani bazen e, havalar, hava şartları kötü olduğunda e, biraz ara verebiliyoruz tabii. Havaların durumuna göre gidiyor bizim e, projemiz. Havalar ne kadar güzel olursa proje o kadar devamlılığını koruyor.
Y T B ile bir, birlikte yapıyorsunuz.
Kesinlikle, evet, evet.
Y T B bu anlamda zaten Türkiye için bir şans. Y T B e, Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı açılımı. E, yurt dışındaki Türklerle çok yakından ilgileniyor ve onlar üzerine çok kıymetli, çok güzel projeler yapıyor.
Evet.
E, ben de yakından takip ediyorum o kurumu. Gerçekten e, gurbetçi vatandaşlarımız için büyük bir şans. E, Ankara'da da çok aktifler. Genel merkez binaları zaten burada.
Evet.
E, bence bu anlamda çok büyük bir şans.
Ben şunu gururla da söyleyebilirim Feyza Hanım. Ee, Y T B her dernekle oturup e, bir projede yapmıyor. Her derneği de ziyaret etmiyor.
Tabii ki.
Beyazay olarak bizi ziyaret etmesi gerçekten onur verici bizim için.
Evet, evet, aynen öyle. Ee, onun dışında biraz engelli profillerinden bahsedelim. Şimdi yurt dışında e, Sonuçta Beyazay tüm engel gruplarına hitap eden, hatta engelli olmayan kişilere de derneğe çağıran bir e, dernek ve bu e, vizyonda engelli ve engelsizi buluşturmak için bir şeyler yapan bir kurum. E, Hollanda Beyazay'da e, profil nasıl?
Evet.
Tabii ki sadece muhtemelen Türklerden oluşmuyordur engelli profil, değil mi?
Ee, genelimiz Türk zaten. Türk olmayanlar da var. Tek tük Faslı e, üyelerimiz var. Ama e, biz bir proje yaptığımız zaman veya bir aktivite yaptığımız zaman herkes gelebilir.
Hı hı.
Aktivitelerimiz herkese açık. Bu e, engelli engelsiz olsun ya da hani e, başka kültürden olsun, başka e, ülkeden olsun.
Hı
E, herkes gelebilir yani.
hı.
Herkese açık yapıyoruz bunu. Hiçbir e, şeyimiz yok, ayrımcılığımız yok yani o konuda.
Şu an birlikte çalıştığınız e, başka milliyetlerden engelli üyelerimiz de var, değil mi?
Var, evet var, var.
Hı. Mesela kim, hangi milliyetlerden var Hollanda'da?
Ee, Faslı var. En son e, sanıyorum Afrikalıydı ama Afrika'nın hangi bölgesinden bilemeyeceğim.
Hı hı.
Çünkü komşusu Türk olduğu için, kendisinin de engelli çocuğu olduğu için bizimle e, birlikte o projelerimizle birlikte olmak istedi. O da bizi tabii ki mutlu ediyor. E, aramızda görmek, e, evet onları görmek mutlu ediyor bizi.
Evet. Bu anlamda Türk Derneği olarak da güzel bir temsil Beyazay o zaman dışında, değil mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Evet.
Evet.
Fikret Bey, biraz da size söz vermek istiyorum. Siz e, Beyazay'la nasıl tanıştınız?
Buyurun.
Bence onu dinleyelim. Nasıl yolunuz kesişti? Neler yapıyorsunuz Beyazay'la?
E, Beyazay'la şöyle yolumuz kesişti. Ben e, tabii ki e, bu işlere bayağı e, ilgi gösteriyordum gönüllü olarak. E, birkaç defa gönüllü olarak da e, çağrıldım Beyazay Derneği tarafından. E, birkaç faaliyette görev aldım. Daha, daha sonra teklif ettiler. E, başta Aynur Hanım olmak üzere. E, neden yönetime gelmiyorsun dediler. Gel aramıza şey yap, nasıl olsa dedi hizmet ediyorsun. Ben de zaman kısıtlı falan şey yaptım işte. O zamanlarda yurt dışı projelerim vardı. O şekil e, rica ettiler. Ben de katıldım. Şu an altı yıla yakın e, yönetimde görev alıyorum.
Hı hı.
E, çok güzel e, projeler e, yaptık. Hep beraber, hep birlikte. E, gerçekten bunun karşılığını da görüyoruz. Vatandaşlar gerçekten e, takdir ediyor. Bütün e, S T K kurumları bizi takdir ediyor. Ona, onun yanı sıra büyük elçimiz olsun, e, konsolosumuz olsun, her gittikleri yerde bizden bahsediyorlar. Bu da bizim için gerçekten gurur verici, onur verici. E, iyi ki de bu dernekte e, görev alıyorum yani, bunu diyebilirim gönül rahatlığıyla.
Ne güzel. Peki malum e, Ramazan ayındayız.
Evet. Evet.
E, Hollanda'da Ramazan nasıl geçiyor? Bir Ramazan havası var mı? Sizin bu anlamda engellerle ilgili bir iftar organizasyonu olsun, sahur organizasyonu olsun ya da e, yardım ayı genelde e, yardım faaliyetleriniz olabiliyor mu?
Evet.
Önce Fikret
Evet.
Evet, şöyle onu birazdan birazdan başkanımız da e, detaylı anlatacaktır.
sizden, ondan sonra başkanım sorayım bunu. Hı hı.
E, iki tane Ramazan'da iki tane e, güzel bir faaliyetimiz var. E, birincisi iftar programımız. iki yüz elli kişilik e, davetiye çıkardık. Bir salon kiraladık. Orada çok güzel bir e, iftar programı yapılacak. Sanatçı çağırdık. Onun yanı sıra e, yaşlılara bayram paketi vereceğiz hediye olarak. kırk beş kişilik. Bu da Y T B ile beraber tabii ki.
Hı hı.
Sağ olsunlar. O konuda da destek oldular. E, iki tane faaliyetimiz var şu an Ramazan ayında.
Evet. Sayın Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz Hollanda'da Ramazan nasıl?
Evet, iki senedir gerçekten sadece bizler değil, engelli dostlarımız değil, herkes bir araya gelme, yani toplu iftarlara hasret kalmıştı. Ee, kuralların gevşetilmesiyle birlikte artık herkes toplu iftar, bütün S T K'lar toplu iftar vermeye başladılar. Tabii ki bizler de e, Beyazay Hollanda olarak e, iftarlara, davetlere icabet etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, bizler de iki senedir e, engelli dostlarımızla bir araya gelemediğimiz için e, biz de e, iftar programı organize ettik. Fikret Bey'in dediği gibi bir salon e, kiraladık. Salonda iftar programı, Büyük Sayın Büyükelçimizin, Başkonsolosumuzun, S T K e, yöneticilerin, e, Diyanet Vakfı'nın, yani e, önde yine e, ileri e, gelen S T K temsilcilerimizin katılacağı ve engelli dostlarımızın, engelsizlerin de katılabileceği bir iftar programı. Daha doğrusu bizim e, bu iftar programından e, amacımız farkındalık yaratmak. E, normal hani e, insanlardan daha farklı bir dünyanın olduğunu diğer insanlara hani e, aşılamak. Onu da gerçekten fark ediyorlar yani geldikleri zaman, gördükleri zaman. E, çok güzel geçeceğine inanıyorum iftar programımızın. Ardından e, inşallah e, bunu atlattıktan sonra üç tane huzur evimizi seçtik. Huzur evimizi yaşlılarımızı sevindirmek için bayram e, ziyaretine bulunacağız. Onlara e, bayramlık hediyeler hazırladık. Onları paketlemesini yapacağız inşallah. Onlara e, El öpenleriniz çok olsun e, isminde mottosu altında onları ziyaret edeceğiz. Ee, sağ olsunlar yine e, buna Y T B Yurtdışı Türkler ve Avrupa Akraba Toplulukları Başkanlığı destek verdi. Projelerimizi çok beğendiği için. O yüzden e, onlara bir ziyaret edeceğiz. Biliyorsunuz yaşlılar Allah'ın e, dualarına icabet ettiği, ihsan ve e, ikramına mazhar kıldığı kimselerdir. E, milli ve manevi değerlerimizi, kültürümüzü yarınlara taşıyan, geçmişimizi, geleceğimizi birbirine bağlayan en değerli e, köprülerimizdir yaşlılarımız. Dolayısıyla onlar bizim için çok kıymetlidir. Biz de onların e, kıymetli olduğunu e, tabii ki hissetmek, bilmek farklıdır ama göstermek de istiyoruz onlara. Dolayısıyla e, huzur evindeki yaşlılarımızı seçtik. Çok fazla hani kimsesi olmayan, e, ziyaretçisi olmayan e, yaşlılarımızı ziyaret edeceğiz inşallah.
İnşallah bu güzel projeleriniz için sizleri tebrik ediyoruz. İnşallah e, yolunuz açık olsun bu anlamda. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
E, tabii ki on beş dakika çok kısa bir zamanda geçiyor hemen dolu, aslında konuşulacak çok şey var. Son dakika diyebiliyorum, yönetmenim uyarıyor.
Evet.
Evet, son iki dakikamız. Kapanışı böyle tatlı, sevimli bir şekilde yapıyoruz genelde. Programlarımızın sonunda en kategorisi seçiyoruz. Ee, ben önce Fikret Bey'e soracağım. Fikret Bey, sizce Aynur Hanım e, Hollanda Beyazay'ın en nokta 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 neyidir?
Ee, orta direği mi desem?
Efendim?
<laughs> Orta direği. <laughs>
Orta direği.
Ya gerçekten başkanımız başkanımızla gurur duyuyoruz.
Yani
Ee, gerçekten e, bütün e, projelerde en başı çeken, fikir üreten, e, kendini baya baya e, bu yola koymuş bir kişi. Yani bilmiyorum ki ne desem ki e, ya e, o öyle kalsın, evet, biraz esprili olsun.
Tamam, orta direk olarak <laughs> cevabımızı aldık. Evet, tabii biz de biraz öyle e, arzu ediyoruz. Son bir dakika olduğunu söylüyor yönetmenim Aynur Hanım. Ben de hemen sizden Fikret Bey için bir en alayım. Sonra kapanış e, dileklerinize geçelim hemen.
evet, evet. Fikret Bey e, çalışkanı artı en vefalısı diyebilirim. Artı toplantılara en geç gelenimizdir.
<laughs>
<laughs> E, nedenini sorarsanız eğer e, Fikret Bey söylesin veya da ben söyleyeyim. E, ekmek almaya gitmiştir en son zamanda. <laughs> Dolayısıyla toplantılarımıza en geç gelen e, Fikret Bey'dir.
En geç gelen üyemiz Başkan Yardımcısı.
Başka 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 bahane uyduramıyorum.
Evet.
O yüzden ekmek almaya gidiyorum.
Evet. <laughs>
Ekmek önemli. Son yirmi
Evet.
Evet.
saniyeye girdik. Katıldığınız için, bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Başarılarınız daim olsun, yolunuz açık olsun inşallah. Türkiye'den kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz sizlere.
Biz de, biz de size çok teşekkür ediyoruz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz
Çok sağ olun. Sevgili selamlarımızı iletiyoruz.
Bizden de Türkiye'den selamlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hay
Fikret Bey buyurun, bir şey diyordunuz.
hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Biz biz teşekkür ediyoruz.
Yeniden görüşmek üzere.
Ediyoruz.
E, haftaya aynı saatte, aynı linkte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.